Bahar Yeli 39. Bölüm Fragman Analiz. Babası Arti'nin boşandığını öğrendiği anda Yaş ve ailesinin eğer onu kabul etmezse diyerek bunu düşünmesini isteyecektir. Arti nereye gidecek diye soracaktır. Doktor Arti'ye bir an önce ailesine müjdeyi vermesini, anne olmak üzeresiniz diyecektir. Hamilesiniz diye anlatacaktır. Kardeşi Yaş'a bir şeyler söylemesini, neden susuyorsun diyerek üstüne gidecektir. Yaş, lütfen konuş benimle diyecektir. Yengesine üzgün olduğunu, bir şey söyleyemem diyecektir. Arkadaşı o gün Yaş ve Arti'nin aklının başında olmadığını ve onları eve kendisinin bıraktığını söyleyecektir. Ve o gün hava çok güzeldi diyecektir. Hafif bir yağmur olduğunu söyleyecektir. Yaş Arti'ye artık yağmurdan nefret etmediğini söyleyecektir.